Merhaba sevgili çocuklar. Uzaktan eğitim derslerimize devam ediyoruz. Hatırlıyorsanız yeni üniteye başlamıştık. Yeni üniteye başladıktan sonra da ben bir süre e, anlatmamıştım konu. Şimdi yeni bir konuyla karşınızdayım. E, tekrar size e, anlatırken öncelikle ders kitabında konumuzun nerede olduğunu göstereceğim. Ama bugünkü ders anlatımında ders kitabını kullanmak yerine e, şema halinde gösterdiğim Drift'teki konu anlatımımızı kullanacağım. Neden? E, çünkü ders kitabında konu çok uzun, çok ayrıntılı bir şekilde anlatılmış ve ben orada bir şema, bir tablo olmadığı için böyle gözünüz biraz korkar diye endişeleniyorum. Konu aslında o kadar zor da değil. E, bu konunun püf noktası şu, e, bu konuyu ben anlatınca hemen anlamayı beklemeyin. Ya da ben anlattıktan sonra ders kitabından böyle bir kere okuduğunuzda da hemen olacak diye düşünmeyin. Bu konuyu pekiştirmek için en iyi yöntem üzerine soru çözmek. Ben zaten bu akşam bu konu anlatıldıktan sonra size ödevlerinizi de söyleyeceğim. Bu konuyu pekiştirmek için yapmanız gerekenleri. O yüzden oradan da çok rahat bir şekilde konuları e, pekiştirmek için soru çözeceksiniz, etkinlik yapacaksınız. Böylece konular kafanıza yerleşmiş olacak. Şimdi öncelikle ben e, ekranımıza kitabımızı getirmek istiyorum. Kitabımızı e, bir bakalım ki konunun nerede olduğunu bir görün. Şimdi e, bugünkü konumuz yaşadığım yerin yönetimi. Yani nerede yaşıyoruz? E, biz ilçede yaşıyoruz, Zile'deyiz, değil mi? Diyelim ki İstanbul'da yaşayan bir akrabamız var, o bir şehirde yaşıyor. Ee, ya da benim babaannem ve dedem köyde yaşıyor. Her yerin e, kendine ait bir yönetimi var. Bugün biz bunlardan bahsedeceğiz. Ders kitabımızda konu sayfa yüz altmış ikinci sayfadan, sayfa yüz altmış ikiden başlıyor ve yüz altmış üç, yüz altmış dört, yüz altmış beş, yüz altmış altıncı sayfanın sonuna kadar devam ediyor. Ben yine hemen başa dönüyorum. Evet. Yaşadığım yerin yönetimi. Sayfa yüz altmış ikiden başlıyor, yüz altmış altının sonuna kadar. Şimdi e, öncelikle devlet. Yani yaşadığımız yerin bir yönetimi olabilmesi için bir devletimizin olması gerekiyor.
E, aynı topraklar üzerinde yaşayan, aralarında geçmiş, ortak bir geçmiş bulunan, birlikte aynı geleceği paylaşmayı düşünen büyük insan topluluğuna biz millet diyoruz. O milletin üzerinde yaşadığı toprak parçasına vatan diyoruz ve e, işte bu milletin vatan denilen toprağın üzerinde e, kurmuş olduğu yönetim örgütüne ise devlet diyoruz. Bizim devletimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin elbette ki yönetimini ve bütün kurallarını belirleyen bir anayasası var ve bu anayasa ülkemizin nasıl yönetildiğini de belirtiyor. Bakın hemen şunu söyleyip ders kitabından ayrılacağım. Ülkemizin yönetimi merkezi yönetim, merkeze bağlı yönetim, yerel yönetim olmak üzere üçe ayrılıyor. Hemen bir daha söylüyorum. Ülkemizin yönetimi bitti. Bakın hemen siliyorum çünkü üstünü çizmiş olduk. Bu şekilde evet, silelim, altını çizelim. Merkezi yönetimimiz var. Merkeze bağlı yönetimimiz var ve yerel yönetimimiz, yani yerinden yönetimimiz var. Öyleyse üç tane başlığımız var. Burada biz şimdi bu başlıkları başka bir ekranda göreceğiz. Hemen kitabımızı ekranımıza getiriyorum. Elinizde de olduğu için siz beni dinlemeye başlamadan önce mutlaka ders kitabınızı ve briefinizi yanınıza alın. Böylece e, birlikte takip edersiniz. Hemen ekranımıza getiriyorum. Bakın, ülkemizin yönetimi, merkeze bağlı yönetim ve yerel yönetim olmak üzere iki. Bir de merkezi yönetim vardı. O zaten ülkenin başkentindeki işte Cumhurbaşkanı'nın, Bakanlar Kurulu'nun, yani kabinenin bulunduğu yönetim sistemi. Biz şimdi diğer ikisine bakıyoruz. Merkeze bağlı yönetim, yerel yönetim. Merkeze bağlı yönetim dediğimizde iki tane e, kurumdan bahsedeceğiz. Valilikler, kaymakamlıklar. Öyleyse valiler ve kaymakamlar merkeze bağlı, merkezden tayin edilen, atanan, tayin edilen eş anlamlı bakın, e, görevlilerdir vali ve kaymakamlar. Bir daha söylüyorum çünkü biraz dilim sürçtü. Merkeze bağlı yönetim dediğimizde valilik ve kaymakamlıklar aklımıza gelecek. Adı üzerinde bunlar merkezle bağlantılıdır. Öyleyse vali de kaymakam da nereden e, görevlendirilir? Merkez. Merkez neresi? Ankara. Niye? Çünkü orası başkent. Vali dediğimizde iller, kaymakam dediğimizde ilçeler aklımıza gelecek. E biz Zile'de olduğumuza göre burada ne aklımıza gelecek? Elbette ki kaymakam aklımıza gelecek. Yerel yönetime geçtiğimizde, yani yerinden yönetim dediğimizde de aklımıza belediyeler ve muhtarlıklar gelecek. Niye yerel, niye yerinden yönetim derseniz, çünkü belediye başkanları ve muhtarlar o yöredeki, o yerdeki insanların oyu ile o bölgenin işlerini yapmak için seçilirler. Merkezden gönderilen değil, seçilen, o yere ait belirlenen kimselerdir. O yüzden yerel yönetim dediğimizde belediyeler ve muhtarlar. Şimdi belediye, belediye başkanı dediğimizde ilin belediye başkanı olabilir, ilçenin belediye başkanı olabilir, belde dediğimiz kasabaların da belediye başkanı olabilir. Muhtar ise, muhtarlarsa köylerin muhtarı olur. Ayrıca her, her yerde mahallelerin de muhtarları vardır. Sorun bakalım kimmiş sizin mahallenin muhtarı? Böylece öğrenmiş olursunuz. Şimdi devlet işlerini daha planlı programlı, daha hızlı yürütebilmek için ülkeyi bir takım e, bölümlere ayırmış. Bakın burada görüyoruz mesela il, ilçe, mahallelere, köy ve kasabalara ayrılmış ülkemiz. İllerimizin idari olarak illerimizi yöneten en üst görevli valilerdir. Peki bir valinin görevi nedir? Bir defa o ildeki halkın güvenliğini ve huzurunu sağlamakla görevlidir. İkincisi, o ili geliştirmek için, ekonomik kalkınması için projeler geliştirmekle görevlidir. Sağlık kuruluşlarının yaygınlaşmasını sağlamakla görevlidir. Halkın bütün istek ve şikayetlerine çözüm üretmekle görevlidir. Eğitim ve öğretimin düzenli bir şekilde yürümesini sağlamakla görevlidir.
Şimdi sonra belediye başkanları var. Her ilin, her ilçenin, her kasabanın belediye başkanı olur demiştik. Belediye başkanı ne yapar peki? Bütün altyapı çalışmaları belediye başkanının görev alanındadır. Nedir altyapı çalışmaları? Yol, su, kanalizasyon gibi çalışmalar. Yine o artık ildeyse, ilçedeyse, hangisi ise oradaki satılan ürünleri denetlemek de, kontrollerini yapmak da yine belediyenin görevleri arasındadır. Bütün çevrenin temizliği belediyenin görevidir. Doğal afetlerde hemen halkın yardımına koşmak. Ayrıca e, toplu taşıma hizmeti sunmak. Bakın belediye otobüsü diyoruz ya, hani otobüsün saatleri kaçta Turhal'a, Tokat'a var mı diyoruz. İşte o toplu taşıma hizmeti de belediyenin görevi arasında ve ihtiyaç sahibi olan halka yardım etmek de yine belediyenin görevleri arasında yer alıyor. Hemen geri dönüyorum. Şimdi muhtarın görevleri var burada. Muhtarımızın görevlerini göremiyoruz. Şimdi göremediğimiz için hemen şöyle bir dönüş yapalım. Şurada da muhtarın ve kaymakamın görevleri var bakın. Şimdi mahalleye yeni bir kişi geldi diyelim. Onu hemen mahalleye, mahallenin listesine kaydetme. Ee, onu bu mahallede oturuyor diye kaydını yapmak muhtarın görevi. Seçim öncesi her seçmene seçim kağıtlarını dağıtmak yine muhtarın görevi. Ee, mahalledeki ihtiyaç sahibi olan, ekonomik açıdan zor durumda olan kişileri bilmek, öğrenmek, gerekli yerlere bildirmek de muhtarın görevi. Ayrıca insanların doğum, ölüm e, sonrası belgelerini hazırlamak da yine muhtarın görevi. Şimdi geldik kaymakamlara. Kaymakamların görevleri dediğimizde e, ilçede, ilçede kanunların uygulanmasını sağlamak öncelikle. E, valinin verdiği emirleri yerine getirmek. Ayrıca ilçedeki kurumların çalışmaları arasında eş güdüm sağlamak. Diyelim ki ilçede e, emniyetin, sağlık müdürlüğünün, Milli Eğitim Müdürlüğü'nün, ilçe tarım müdürlüğünün ve benzeri. Bütün bunları arasında işbirliğini sağlamak da yine kaymakamın görevi. Ayrıca yine halkın şikayetlerini dinlemek de kaymakamın görevi. Şimdi benden dinledikten sonra çocuklar siz oturun yine Drift'ten bu şemayı güzelce bir inceleyin. Bu şemanın haricinde size yine göstermek istediğim bir şey var. O da şu, ders kitabımıza geri dönüyorum. O yüzden hemen onu göstereceğim size. Bakın, Şimdi burada merkezi yönetimden, merkeze bağlı yönetimden, ayrıca bir de yerel yönetimden bahsetmişti. Ee, burada benim özellikle göstermek istediğim şu. Her ilde ve her ilçede kaymakamı ve valiye bağlı bir takım müdürlükler var. Bunları hiç ezberlemenize gerek yok. Her alanın en üst seviyedeki o ilçe ya da o ildeki müdürü var ve bunların hepsi kime bağlı çalışıyorlar? İlde ise valiye, ilçede ise kaymakama bağlı çalışıyorlar. Mesela Milli Eğitim Müdürü var, Sağlık Müdürü var, Emniyet Müdürü var, Tarım Müdürü var, Kültür ve Turizm Müdürü var. Bakın bunların hepsi ildeki müdürler valiye bağlı. Bakın hemen buraya geliyorum. Burada da ilçede aynı müdürler var. Milli Eğitim Müdürü, ilçe Sağlık Müdürü, ilçe Emniyet Müdürü, ilçe Tarım Müdürü, ilçe Kültür Turizm Müdürü. Bunlar nereye bağlı? Bunlar da yine kaymakama bağlı olarak çalışıyorlar ilçede oldukları için. Bakın biz şimdi neden bahsettik o tabloda? Merkeze bağlı yönetimler ve yerel yönetimlerden bahsettik. Merkezi yönetimden bahsetmedik. Merkezi yönetim ne oluyor demiştim ben size en başında. Merkezi yönetim başkent, merkez başkent çünkü. Başkent Ankara'daki yönetim. Şimdi ülkemizde e, merkezi yönetimin yeri Ankara. Ve merkezi yönetimde etkili olan Cumhurbaşkanlığı Kurumu, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve bir de bakanların oluşturduğu Bakanlar Kurulu var. Bunlar ülkenin önemli meseleleriyle ilgili çeşitli kararlar alırlar. Karar alma sürecinde onlara yardımcı olan devlet kurumları vardır ya da sivil kurumlar vardır. Ee, ve Cumhurbaşkanı bütün bu kurumlar arasındaki işbirliğini e, sağlamakla görevli en üst düzey kişidir. Bakanların hepsi Cumhurbaşkanına karşı da sorumludurlar. Ama bizim bu konumuzda tekrar söylüyorum, asıl önemli olan merkeze bağlı yönetimler. Yani o valilikler ve kaymakamlıklar, bir de e, yerel yönetimler. Yani belediye başkanları ve ayrıca muhtarlıklar.
Benim için, aslında sadece benim için değil, genel olarak da bir e, biraz önce söylediği, gösterdiğimiz kaynaktaki, yani hemen yine ekranımıza getiriyorum. Şuradaki tabloyu bilmeniz yeter. Merkezi yönetim Ankara'daki yönetimdir. Cumhurbaşkanı, Bakanlar Kurulu, Meclis, merkeze bağlı yönetim, valilikler ve kaymakamlıklar, yerel yönetim, belediyeler ve muhtarlıklar. Bunların görev alanları ister ders kitabınızdan, ister kaynak kitabınızdan. Tekrar tekrar çalışıp üzerine soru çözdüğünüzde konuyu gayet güzel bir şekilde öğreneceğinizi düşünüyorum. Böyle uzaktan ders anlatmak, oturduğum yerden ders anlatmak aslında hem hiç bana göre değil, hem de hiç sizinle karşılıklı ders anlattığımız, e, iletişim kurduğumuz, soru cevap yaptığımız ders ortamı gibi değil. İnşallah yakında böyle yüz yüze ders anlatmak için kavuşmak dileğiyle. Görüşürüz.